Herkese yeni videomuzdan merhabalar. Kanalımıza ve doğal yaşamımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Bizler gayet iyiyiz. Bugün pazar. Şöyle güzel bir pazar kahvaltısı yapalım. Şimdi annem odun ateşinde patates kızartacak. Biz odun ateşinde patates kızartmasının keyfi bir başka. Yani odun ateşinde pişen yemeğin tadı da bir başka. Şimdi kızartmaya geçelim bakalım. Ya kızmış mı bakalım? Daha kızmamış anneciğim. Biraz daha bekleyelim.
Hayır, buraya.
Kapı kapandı, bak nasıl duydular. Hayır, tamam oğlum. Yakışıklı. Zeyna. Karamel.
Büyük köpek.
Of, şu coz sesine bakın ya. Gel gel gel. Patates kızartmasına gel. Oo, rüzgar çıktı abim.
Evet. Ayağına gelmesin.
Bir posta patates kızartması pişti. İkinci postayı koyduk. Geçen seneden kurutmuş olduğumuz patlıcanları dün akşam kuru patlıcan dolması yapmıştım. Şimdi kaldı, onu da kahvaltıda yiyeceğiz. Burada da sosislerimiz var. Şöyle bir tane patates kızartması tadayım.
Çok güzel olmuş. Abisini takip ediyor. Ne oldu? Abi ne diyor sana, istemiyor mu? Ha? Aynı renkte <laughs> bak bak, karamel kaçıyor. Ne oldu? Ha? Nereye? Patates kızartması bitti. Şimdi sosisleri. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Çocuklar uyuyor, baba başlarında bekçi.
Paşa. Aferin oğluma benim.
Zeynep, sen nereye girdin çamura? Ne bu üstün başın hali?
Evet, bugünkü bahçemizin mahsulleri üçümüze birer tane salatalık. Makedonca ismiyle Hasan'cığım sen söyle.
Karstavitsa. Ben söyleyecektim, kalbimiz birmiş.
Sen değil. Gel.
Ama yiyorlar. <laughs> Aa. Eline versene.
Hadi gel gel.
Kudurdular, kudurdular. Kavga da başladı. Birbirinin. Bak.
Şuraya bak şuna. Tamam tamam.
Yapsana.
<laughs>
Acıkmışlar.
Vallahi.
Evet, çok acıkmışlar.
Allah Allah.
Daldılar vallahi, tavaya daldılar. Olmasını beklemediler.
Yavaş kızım yavaş. Aman ne bu hal? Hadi siz yiyin bakalım. Şimdi Paşa Peri Karamel Zeyna yakışıklı yiyecek.
Allah Allah.
Çok mu güzel? Aferin size.
Bunu açmışken anneye verelim.
Ha.
Yıkadım.
Nasıl yıkadın? Kapış kapış gidiyor.
Olsun yarın. Sonra bunu doğradım.
Paşa'ya verelim biraz daha.
İki kuşak bir arada yemek yiyor. İki kardeşler birlikte yemek yiyorlar.
Yalan olduğu yere yaklaşamıyorlar. Bak bak, bir tanesi gömüldü, anam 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 <laughs> boğuluyor, girdi içine girdi.
Balık. Balık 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 balık. Allah yüzü.
Burada burada.
Bizimle kahvaltıya eşlikçi eden biri var. Al. Karpuzda. Benim elimden de almak ister misiniz? Buyur. Buyur. Ama benim elimi ısırmayın yavaş. İğne gibi eliniz.
Yumuşattı.
Kaçtı gitti.
Çek. 7 tane çek çek çek.